Evet kıymetli kardeşlerim, on birinci hadis-i şerif ile devam etmek istiyorum. وَالَّذ۪ي نَفْسِي بِيَدِهِ لَا خُلُوفُ فَمِ الصَّائِمِ أَطْيَبُ عِنْدَ اللّٰهِ تَعَالَى مِنْ رِيحِ الْمِسْكِ. Canım elimde olan Allah'a yemin ederim ki, oruçlunun ağız kokusu Allah nezdinde misk kokusundan daha hoştur. Yetruku ta'amehu ve şerabehu ve şehvetehu min ecli. Zira Cenab-ı Allah şöyle buyurur. Oruçlu yemesini, içmesini ve şehvetini sırf benim için terk ediyor. Bu nedenle onun mükafatını ben vereceğim. Ve ene eczi bih ve le hasenetu bi aşri emsaliha. İyiliğin karşılığı ise on misliyledir. Bu hadis-i şerifte ise kıymetli kardeşlerim, Allah Resulü oruç tutanların durumunu misk kokusuna benzetmiş. Onların hali der, güzeldir ve onun sevabını ancak Cenab-ı Allah'ın vereceğini, bunun da kat ve kat olacağını bizlere müjdelemiştir. on iki numaralı hadis-i şerifimiz ise Allahu azze ve celle kullu ameli ibni Adem lehu illa siyame huve li ve ene eczi bihi. Yüce Allah şöyle buyurur. Adem oğlunun her ameli kendisinindir. Yalnız oruç müstesna. O benimdir. Onun mükafatını verecek olan da benim. Fevellezî nefsu Muhammedin biyedihi le hilfetu femis saimi etyabu indallahi min rihil misk. Canım elinde olan Allah'a yemin ederim ki oruçlunun ağız kokusu Allah katında misk kokusundan daha güzeldir. Bu son okuduğumuz iki hadiste kıymetli kardeşlerim, dikkat ederseniz Cenab-ı Allah oruç ibadetinin diyor karşılığını ben vereceğim. Bunun da miktarını söylemiyor. Ancak kendi katında olduğunu, bunun da ecrinin oldukça fazla olduğunu bizlere aktarıyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Bir diğer hadisi şerif, لِكُلِّ şeyin zekatun. Her şeyin bir zekatı vardır. Ve zekatul cesedi es-savmu. Vücudumuzun zekatı ise oruçtur. Es-siyamu nisfus sabri. Oruç ise sabrın yarısıdır. Burada ise kıymetli kardeşlerim, elimizde olan her türlü nimetin başta bedenimiz olmak üzere bir zekatı olduğunu Allah Resulü ifade ediyor. Malın zekatı nasılsa, nasıl kırkta bir vermekse, bedenin de Cenab-ı Allah'ın bize lütfettiği bu vücudun da zekatı diyor, oruçtur. Oruç ise sabrın yarısıdır. İşte sabrı biz oruçla öğreniyoruz kıymetli kardeşlerim. on dört numaralı hadis-i şerifimizden devam edelim. İnne fil cenneti lebaben yud'a reyyane yud'a lehu es-saimun. Cennette Reyyan denilen bir kapı vardır. Oruç tutanlar o kapıdan çağrılacaktır. Femen kâne mine's-sâimîne dehalehu ve men dehalehu lem yazme ebede. Kim oruç tutanlardan ise o kapıdan cennete girecektir. Kim de o kapıdan girerse bir daha ebedi olarak susuzluk hissi çekmeyecektir. İşte burada kıymetli kardeşlerim, dünyadayken sırf Allah rızası için katlandığımız o susuzluk halinin bir mükafat olarak Reyyan kapısından girdikten sonra artık bir daha o susuzluk hissinin bizde olmayacağını buyuruyor Allah Resulü. İşte bu dünyada o susuzluğa Allah rızası için dayananlar ahirette Reyyan kapısından girdiklerinde bir daha susuzluk hissi çekmeyecekler. Cenab-ı Allah bizleri yine bu hadis-i şerifin muhatap eylesin inşallah. Bir başka hadisimiz Men lem yeda' kavle zuri vel amele bihi feleyse lillahi hacetun fi en yeda'a ta'amehu ve şarabehu. Yalan söylemeyi ve yalan ile amel etmeyi bırakmayanın yemeği içmeyi terk etmesine Allah'ın ihtiyacı yoktur. İşte biraz önce bahsettiğim kıymetli kardeşlerim, hadisimiz buydu. Allah Resulü buyuruyor ki, kişi aç kalmakla oruç tutmuş olmaz. Kişi imsak vaktinde sabah namazıyla orucuna başlar, Kur'an-ı Kerimleriyle, yaptığı zikirlerle, okuduğu hatimlerle, dualarla, infaklarla, güzel sözlerle Allah'a yaklaşır. Aksi halde kişinin sabahleyin orucunu, orucuna başlayıp akşama kadar hiçbir işle meşgul olmamasına Allah'ın ihtiyacı var mı? Yok. Bu ne oluyor o zaman? Ancak kişinin aç kalması anlamına geliyor. Sabah kalkıyor, hiçbir şey yemiyor, akşam yemek yiyor. O yüzden kıymetli kardeşlerim, oruç İmsak ile iftar arasını süsleyebildiğimiz, çalışabildiğimiz kadardır. İmsak ile iftar arasında ne yapıyorsak orucumuza o derecede katkıda bulunuyoruz demektir. O yüzden kişi halen namazını kılmıyorsa, yalan söylüyorsa, günahlarla meşgul oluyorsa Cenab-ı Allah'ın o kişinin aç kalmasına da, e, yemek yemesini bırakmasını da, susuz kalmasına da ihtiyacının olmadığını Allah Resulü bizlere bakın açık bir dille ifade ediyor. O yüzden sözün özü, aç kalmak ile oruç tutmak arasındaki ince çizgi kıymetli kardeşlerim, bizim o ibadetimizi süslememizdir. Yani tuttuğumuz oruç, kıldığımız namaz, yaptığımız zikir, okuduğumuz hatim, verdiğimiz sadakalarla süslenmesi nedir? Oruçtur. Aksi halde bu sadece kuru kuruya aç kalmaktır diyebiliriz. on altı numaralı hadisimizle devam edelim. Rubbe saimin leyse lehu min siyamihi illel cu'i. Nice oruçlu vardır ki onun orucu sadece açlık ve susuzluktur. Ve rubbe kaimin leyse lehu min kıyamihi ille şehr. Nice gece ibadete kalkan vardır ki onun bu kalkışı sadece uykusuzluktur. İşte biraz önce söylediğimizi Allah Resulü veciz bir ifadeyle anlatıyor. Diyor ki nice insanlar görürsün oruçluyum diye gezer. Onun sadece orucu aç kalmaktır, susuz kalmaktır. Nice gece ibadete kalkanı görürsün, onun durumu der ancak nedir? Uykusuz kalmaktır. İşte burada kıymetli kardeşlerim anlıyoruz ki oruç ibadeti aslında aç kalmak değildir. Susuz kalmak değildir. Nefsimizi köreltmek, ibadetlerimizle, taatlarımızla, infakımızla Allah'a yakınlaşmaktır. O yüzden biraz önce söylediğim gibi oruçlu olmak ile aç kalmak arasındaki ince çizgi budur. Orucumuzu sadece açlık ve susuzlukla ibaret görürsek o oruç olmaz. Ancak diyor ki Allah Resulü, kişi sadece aç kalmıştır, susuz kalmıştır. Fakat Allah rızasını gözeterek orucunu güzel amellerle tezyin etmişse, süslemişse işte asıl oruç odur buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Bir başka hadis ise Men nesiye ve huve saimun fe ekele ev şeribe fel yutimme savmehu fe innema at'amehullahu ve sakahu.
Oruçluyken unutarak yiyip içen kimse orucunu tamamlasın. Zira onu ancak Allah yedirmiş ve içirmiştir. Burada ise kıymetli kardeşlerim bir fıkhi mesele gündeme geliyor. Kişi kasıtlı olmadan unutarak yiyip içtiyse orucu bozulmaz. Aklına geldiği an onu ağzından çıkarıp koyması gerekiyor. O kişinin orucuna bir zarar vermiyor. Bunun ise bakın Allah'ın bir lütfu olduğunu Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ifade ediyor. Bir başka hadisimiz Leyse minel birri leyse minel birri savmu fis sefer. Yolculukta oruç tutmak iyilik değildir. İşte bakın Allah Resulü dinimizin kolaylık dini olduğunu söylüyor kıymetli kardeşlerim. Yolcuysanız diyor Cenab-ı Allah'ın verdiği ruhsatı kullanın. Yolculukta orucunuzu tutmayın. Başka günlerde bunu tamamlayın buyuruyor. O yüzden bakın yolculukta oruç tutmak iyilik değildir. Bunu da bu şekilde ifade etmiş olduk. Bir başka hadisimiz Men sâme ramazâne thumme etba'hu sitten min şevvalin kâne ke siyâmid dehri. Kim Ramazan orucunu tutar, sonra buna Şevval ayından altı gün daha eklerse bütün yıl oruç tutmuş gibi olur. Şimdi Ramazan ayından sonra kıymetli kardeşlerim Şevval ayı gelecek değil mi? Sonra Zilkade, Zilhicce ve Kurban ayı gelecek, Hac ayı gelecek. Allah Resulü buyuruyor ki Ramazan-ı Şerif'ten sonra Şevval ayından o ay içerisinde altı gün, herhangi günler olabilir, peş peşe olmak zorunda değil. O altı günü de tamamlarsa diyor, sanki bütün yıl oruç tutmuş gibi olur. Bir başka hadisimiz لِلصَّائِمِ ferhatani ferhatun inde fitrihi ve ferhatun inde liqai rabbih. Oruçlu için biri iftar ettiğinde, diğeri ise Rabbi ile karşılaştığında olmak üzere iki sevinç vardır. Bakın burada da kıymetli kardeşlerim, bizlerin oruçluyken en büyük iki sevincimiz. Biri oruçluyken iftar ettiğimizde, diğeri de Rabbimizle karşılaştığımızda iki sevincimizin olduğunu Allah Resulü söylüyor. Ben hep şöyle söylüyorum. İftar sofralarında yüzü asık, mutsuz kimse göremezsiniz. Çünkü o an herkes, kişinin mizacı sert bile olsa iftar sofrasına oturduğunda o iftarın bereketiyle ne oluyor? Onun üzerine sevinç yağmurları geliyor.
Seviniyor. Niye? Çünkü gün boyu o ibadetin karşılığını iftar açmakla bulacak. Seviniyor. Bir diğeri ise bakın, o oruçlu kimsenin oruç ibadetini güzel bir şekilde yerine getirdiğinden dolayı Allah'ın huzuruna çıktığında yaşadığı sevinç olmak üzere Allah Resulü bize diyor ki bu iki sevinç oruçlunun en güzel sevinçleri arasında yer alır. Rabbim inşallah bu iki sevinci de yaşayabilmeyi bizlere nasip eylesin.